Foro Games. Bu oyunu seveceğim. Foro Games'ten herkese selamlar değerli dostlar. Ben Forali Foro. Yepyeni bir G T A beş videosuyla karşınızdayım değerli dostlar. Bugün yine harika, o en çok sevmiş olduğunuz testlerden birisini yapacağız. Mercedes arkadaşlar dayanıklılık testi yapacağız. Ee, ve değerli kardeşlerim, e, bunun için hemen video başında hatırlatmak istiyorum. Sizlerden videoma like vermenizi istiyorum. Bakalım bu like sayısı bayağı e, güzel sayılar bulacak mı? Beni mutlu edersiniz inşallah. Şimdi değerli dostlar, bugün görmüş olduğunuz gibi e, Mercedes araçları teste tabi tutacağız. E, ve her zamanki bu çılgın Foro testlerini yapmış olduğumuz, kendi düzenlemiş olduğum sahada bu testleri gerçekleştireceğim. Ve arkadaşlar bakın, görmüş olduğunuz gibi Mercedes'te ne var arkadaşlar? İlk başta bir C L A olması gerekiyor. Ee, hemen bakalım. Hatta şöyle F P S mod, hatta şöyle yapalım mı? Şöyle yapalım abi. Evet. C L A kırk beşimiz var arkadaşlar. Bir adet görmüş olduğunuz gibi beyaz. Ee, beyaz Mercedes demeniz bunun için oyalamada yeterli. Onun dışında arkadaşlar bir C altmış üçümüz var. Bayağı bakın A M G Spor, böyle bayağı güzel bir araç. Ee, bunun için de valla direkt bence C altmış üç diyeyim veya bronz rengi demeniz gerekiyor. Bronz diye geçiyordu bu renk. Arkadaşlar eski kasa üç yüz sel var. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Bayağı klasik bir Merso. Bu da gayet hoş. Ve Mercedes'in bu altı yüz sel var arkadaşlar, biliyorsunuz. Zımba gibi bir araç. Ve bir de benim çok bayıldım arkadaşlar. Ee, beş yüz altmış mıydı? S E C diyor arkadaşlar. S E C. Bunu herhalde Türkiye'de çok fazla yok diye biliyorum. Ben pek görmedim ama arkadaşlar bayağı spor güzel. Arabanın böyle kendine ait, kendine öz, kendine has bayağı güzel bir görüntüsü var. Bu pistte arkadaşlar en son siz görmeyen ne değişiklik yaptım. Bu arada bakın bunları vurabiliyoruz mu? Vuramıyormuşuz. Ee, sürekli uçakların arkadaşlar pistimizi parçaladığı için bakın böyle bir sündürme yaptık. Neyse. İsterseniz bir önce testime geçelim arkadaşlar. Şimdi beyaz Merso ile başlayalım. Ee, pistte aslında biraz daha değişiklik yapacaktım ama maalesef trainer hata veriyor sürekli. Biraz sıkıntılar oluyor. Ee, hemen cam testiyle başlayalım isterseniz arkadaşlar. Birinci camı geçemiyor Merso. Allah Allah. Çok güzel. Ee, bu arada ben biraz oyunuma ses vereceğim. Ee, ikinci camı geçiyoruz şu an. Bakın tam kırılmadı. Evet. Üçüncü camı geçiyor Mercedes'imiz. C altmış üç daha doğrusu. Pardon, C L A kırk beş bu, pardon C altmış üç diğeriydi. Evet, beyaz Merso'muz. Beyaz güvercimiz bu konuda bayağı e, yıprat, nasıl böyle kendini yıpratıyor. Camları parçaladık ama iyi. Genel olarak böyle önde bir hasar var ama kabut falan gitti. Şimdi bakalım burada işte asıl ısınma yerimiz. Bakın lastikler ısınıyor. İkinciyi patlattık topun. Üçüncüden sonra Allah ne verdi yapıştı arkadaşlar. Evet. Şu an ilk önümüze çıkan şey kasa testi tabii ki. Mükemmel bir atlayış. Of. Franklin bile hasar gördü bu kazada. Ve tam gaz yapıştırdı arkadaşlar. Şurada hayvanları bir domuz testi yaptık. İnekleri aşabiliyor mu? Mükemmel bir aşma. Bakın burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Bence bu araba burayı tırmanır gibime geliyor. Basıyorum. Yalnız ters tarafa gittik abi.
Yani bizim <laughs> amacımız burada değildi kesinlikle. Ee, neyse yani bu şeyde çemberden geçme testinde buraya ben feleğin çemberi diyormuşum. <laughs> Tabii öyle demiyorum da. Çember testi var. Burayı es geçiyoruz arkadaşlar. Direkt şu uçmaya bakalım. Ya tam hızlanamayacak ama bakalım hızlanabildiği kadar. Hop. Mükemmel bir atlayış. Ve bakın bu arada pistimizde böyle bir değişiklik yaptım. Hani burayı böyle çevrelemiş oldum en son siz görmeyeli. Ufaktan böyle bir e, pistimde çalışmalar yaptım. Neyse şimdi tekrardan dönüş testinde ne yapıyordum arkadaşlar? Yanlış hatırlamıyorsam. Bayağıdır da bu testi yapmıyorum. Sizler de biliyorsunuz. Tekrar geneklere dalıyoruz. Oo, zıplattı valla.
Sorry, little dude.
Kapılar mapılar hoşaf. Bakalım bugün en sağlam Merso'yu seçiyoruz arkadaşlar. Bu arada dört kapıda gitti ha. Onu söyleyeyim yani. Bak oğlum senin kapını atan mühendislerin var ya. Ulan hiç vida atmadılar mı ona? Arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi e, beyaz Merso'muzun hop çok güzel testini geçtik. Evet. Oha bir gene uçak mı düştü oraya? Bir şeyler oldu ama anlamadım. Ben uçaklar takılmasın diye e, şey yaptım arkadaşlar. Zaten orada görmüş olduğunuz gibi oraya bir evlerden set oluşturdum. Neyse şimdi arkadaşlar eğer ki oyunuz bu beyaz Mercedes'e ise e, videonun altına direkt beyaz Mercedes yazmanız yeterli olacak. Ve şimdi arkadaşlar geldik C altmış üçe. Bakın abi dört egzozlu harika bir araç. İçten incelemeye vaktim yok maalesef. Ama şuradan bir vuruş, mükemmel bir atlayış. Arkasından ikinci vuruşa baktık. Güzel, fena değil. Üçüncüsü, dördüncüsü derken C altmış üç parçalıyor. Valla benim C altmış üçten beklentim güzel. C L A yerine bakın ben bu kasayı daha çok seviyorum doğruya doğru. Bilmiyorum hangisi daha iyidir ama benim favorim bu yani arkadaşlar. Yani ikisinin arasından hangisi diye soracak olursanız. Şimdi topları patlatıyoruz tabii ki oldu. Her zamanki olduğu gibi patlatıyoruz topları. Gayet güzel. Ve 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 bir kasa kapağı testi. O Franklin bağırdı lan. Aa etti. <laughs> Neyse. Şimdi şuradan bir domuzun altından geçip domuz deviriyoruz ve ineklere dalma testimiz var.
Man, you should have jumped.
Oo, gayet güzel geçtik. Şimdi burada aracımız hızlanamadığı için şuradan hızlıca hop sırt üstü düşüyor ama taş gibi arkadaşlar, gördünüz değil mi? Görmüş olduğunuz gibi en azından bu bunun e, diğer Mercedes'e göre lastikleri pardon kapıları sağlam kaldı diyebiliriz arkadaşlar. Tekrardan burada dalıyoruz.
Run when you see me.
Mükemmel bir uçuş. Of. Oğlum o nasıl bir takladır ya? Mesela hayvanlara çarptığınızda o kadar sıkıntı yok da hayvanlardan dönüşte direkt sizi zıplatıyor yani. Böyle bir durum var maalesef. Ulan bu da bayağı hoşaf oldu ya. Oğlum bana araba getirin. Bana daha sağlam bir araba getirin. Bu sefer çarpmayacağım arkadaşlar. Çarpa çarpa bir hoş olduk zaten. Neyse diğer bir an önce getirelim. Evet. C altmış üç diyen kardeşlerim varsa altına direkt bunun için C altmış üç veyahut ee, bronz Merso yazmaları da bu araca puan vermeniz için yeterli ama önü falan gitmiş ya. Ulan bize de araba dayanmıyor ha. Vallahi arkadaşlar arabaları hoşaf etmekte üstümüze yoktur. Hoşaf hoşaf. <laughs> Pert ettik aga. Forali Foro diğer adıyla Pert ustası. Şimdi üçüncü e, testimize geçiyoruz tabii ki şu an. Eski üç yüz selimiz var. Of çok pis girdik. Ama arabanın tamponu bile sağlam baba ya. Bak eskilerde ne varsa eskilerde var biliyor musunuz? Bu araba yetmiş seksen model araba bence diğerlerine taş çıkarır bana göre, bilmiyorum ama. Bayıldığım bir araba. Bu oyunun en çok sevdiklerimden. Böyle bayıldığım bir araç. Evet çarpıyoruz çarpıyoruz. Gayet hoş güzel gidiyor. Aha ön kaput gitti arkadaşlar. Ön kaputum gitti. Patinaj çekiyor arka lastikler. Bakın görüyorsunuz hızlanmak üzere. Tam hızımızı alıyoruz ve şimdi güzel bir kasa kapağına çarpma testimiz var. Bakalım Franklin bu sefer hasar görecek mi? Ulan yine bağırdı. <laughs> Ne oluyor sana Frank? Neyse. Şimdi arkadaşlar buradan geliyorum. Şu domuzları geçtik ve on numara bir dalış yaptık. Sütaş hayranlar havada uçtu. Ve buradan yine güzel bir uçmam lazım. Hop. Mükemmel bir atlayış. Gerçekten harika bir taklaydı arkadaşlar. Ee, ben böyle bir takla görmedim falan demişim. <laughs> Böyle yüzüstü atladı. Değişik bir inme şekli oldu. Neyse. Şimdi tabii ki dönüş turumuzda ineklere tekrardan dalarak devam ediyoruz. Bakın bu sefer bu uçmadı, taklatmadı. Vay bak işte farkı görüyorsunuz. Dedim ki bu sefer de domuz e, bu Merso'ya taklattırdı. Bunun için arkadaşlar altına kırmızı Merso veyahut üç yüz sel veya eski Merso yazmanız yeterli ama diğerleri de eski gerçi biraz daha. Bence bunun için altına eğer oyunuz bu Merso'ysa arkadaşlar sağlamlık testi olarak bu videonun altına da kırmızı Merso yazmanız yeterlidir bence. Şimdi bunu da koyalım arkadaşlar. Aslında yanlış mı koydum? Yok. Evet geliyoruz arkadaşlar altı yüz sele. O bir makam aracı. Zamanın en iyi arabalarından. Çok zırhlı ve harika bir araç. Benim de cidden bayıldığım bir araç. Bakalım şu an dördüncü tezi. Mavi Merso arkadaşlar. Mavi Merso. Vuruyor. Of. Direkt camı indirdik ama ne oldu? Cam hala devam etti. Anlamadım gitti vallahi. Hadi bakalım dokuna dokuna gidelim şöyle. Vallahi bak bu arabanın oturaklılığı bile yeterli. Bakın diğerine göre yani her ne kadar onlar da Mercedes olsa da yani bu arabada ben ekstra bir sanki böyle oturaklılık seziyorum abi. Arabada böyle bir hantallık mı diyeyim, böyle yere yapışma mı diyeyim. Ee, böyle diğerleri yer çekimine meydan okuyordu ama bu araç bence yer çekimine meydan okumuyor değerli dostlar. Birinci topu geçtik, ikinci topu geçtik, üçüncü topu geçtik ve tam gaz yapıştırıyoruz. Bakalım Frank bu sefer bağlayacak mı arkadaşlar? Bu araba biraz daha sağlam olsa.
Ah, Franklin arkadaşlar bu arada ölmek üzere. Onu da söyleyeyim. Neyse, onun bir canını fuller zaman. Şimdi domuzu geçtik.
You on the road, little dude.
<coughs> İneklere dalıyoruz. Biz geldik dostlar. Hop. Vallahi bu Merso bence bayağı dayanıklı kaldı. Şimdi bakalım. Hop. Mükemmel bir atlayış.
Man, fuck this shit.
Arkası sağlam kalmış dedim ama arkadaşlar bunda arka tampon. Düştüm düşeceğim diyor. Bakalım bu sefer şu tarafından dolanalım. Sağından dolanalım. Evet bu arada o da uçak inemiyor, bakın bir türlü havada dolanıyor. Pisti kaptık. İnme koçum inme. İnme yasağı var. Evet Merso'da güzel bir taklayı attı. Tamponu hala sağlam. Ulan arka tamponu sağlam kaldı öter. Kaç? İki kapı kaybımız var arkadaşlar bunda da. Ön kapılar gitti. Arkada koruma olduğu için diyorum. Şey olduğu için e, valimiz. <laughs> Tam vali arabası. E, duruyor arkadaşlar. Arka kapılar gayet yerinde. Tamponu falan duruyor. Lan siz de çekilin lan buradan. Evet arkadaşlar, eğer ki oyunuz Mercedes altı yüz S L ise video altına bu araç için mavi Merso yazabilirsiniz değerli kardeşlerim. Şimdi geçiyoruz abi, arabadan duman çıkıyor ya. Bak bundan çıkmamış, enteresan. Bunun bayağı motor aşağıda olmuş. Bunun olmuş. Bunda da çıkmıyor. Ne, ne hikmetse. Stop mu etti ne? Motor soğudu herhalde. Neyse. Şimdi arkadaşlar benim göz bebeğim bu beş yüz altmış sek dediğimiz. Ne oldu lan bir dakika, ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Ben neye kaçırdım? Uçak mı indi yine? Bir şey patladı mı anlamadım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz Merso'ya geçiyoruz. Abi bir içim su ya. Ben bunu çok sevdim. İnşallah bu üç yüz dingil videosunda serisini biliyorsunuz. üç yüz dingil serisinde bu araçta da kesin video gelecektir yani. Şimdi gelelim buraya. Şöyle biraz geri gidelim. Hızlanalım. Yapıştıralım. Ve arkadaşlar şuradan başlıyoruz. Hop. Bu siyah Merso'nun, evet, siyah Merso'yla birinci camı geçtik. İkinci camı tabii ki de geçiyoruz ahbap. Hadi be koçum. Evet. Üçüncü camı geçtik. Dördüncü cam. Jantlar da var, çok orijinal. Görüyor musun? Çok güzel gözüküyor. Aha. Bir cam daha geçtik. Lan cam sesinden var çıtır çıtır. İçim bir hoş oldu. Evet şimdi top testi. Birinci top tamam. İkinci top tamam. Hızlanıyoruz. Üçüncü toptan sonra yapıştırdık gidiyoruz şimdi. Bakalım Frank bağıracak mı? Bu arada o Frank'cim özür dilerim dostum. Ama araba daha böyle modifiye oldu ya. Lan. Şimdi hayvanlara alma testi var. Domuzcuk kardeş olan deviriyoruz ve mükemmel bir atlayış. Evet yine bir biçtik hayvanları. Arkadaşlar şimdi şuradan uçmam gerekiyor. Aha ters girdim, kaydım, hop ve mükemmel bir uçuş yine. Çok dengeli bir düşüş arkadaşlar. Bu Merso'ya bayıldım. beş yüz altmış. Arkadaşlar şimdi dönüyoruz. Tekrar dönüşte egzozu falan da harika gözüküyor. Bakın görüyorsunuz. Ee, dönüşte hemen Şuradan birkaç inek daha halledelim. Hop. Mükemmel bir atlayış. Bakın hiç kendini bozmadı ya. Arabadaki sağlamlığa bakın. Çarpayım lan buraya hadi. Oo, tamponumuz pert. İşte aracın bunda ön tarafı falan pert ama kapılar falan arka kısmı yerde sağlam kaldı. Şansına mıdır nedir? Bu araç da bayağı iyi oldu değerli dostlar. Şimdi şöyle hop. Bu arada Michael'a bir tane vurmam lazım. Lan! Dur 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 dur. Orada duran Michael. Michael. Ne ördün koçum? Harika bir Michael testi. Michael'ımız uçuyor. Arkasından diğer Michael'a bir test daha. Bak bak ölmez ha. Şerefsiz ölmez vallahi. Hop. Evet bir Michael testi daha. Hop. Bakın bakın Michael testi bayıldınız mı? <laughs> Ben bayıldım Michael. Kalk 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 da bir daha geliyor hadi. Hop. Bir Michael testi daha. Of. Evet Michael'lar şu an bayıldı arkadaşlar. Hop. İyisin değil mi? Sıkıntı yok. Tamam dostum. Şimdi değerli kardeşlerim geçelim testimize. <clears throat> O kurumsal havamızı hiç bozmayalım lütfen. Biz öyle serserilik yapıp da Michael'a çarpmadık, tamam mı? Öyle bir şey olmadı. Siz de görmediniz. Montajdan keseceğim o kısmını. Evet arkadaşlar e, söylemiş olduğum gibi beş yüz altmış sek, yani eğer orac, e, oylarınız bu aracaysa, siz bu aracı da dayanıklı bulduysanız da video altına siyah Merso yazmanız yeterli olacak değerli dostlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi ben araçları bayağı bayağı sevdim. E, hepsi de çok güzel araçlar ama e, ben burada bir fikir vermek istemiyorum. Yani ben, bana göre en iyisi şudur diyemem. Ama bu e, şeyi, kararı sizlere bırakabilirim arkadaşlar. Bakalım en fazla, ben çok merak ediyorum. Acaba en fazla Mercedes hangisi seviliyormuş? En fazla hangi Merso'yu sevdiniz? Onu da tabii ki merakla bekliyor olacağım. Şöyle bir tane kurşun testi atalım. Bakalım bir hani patlama çatlama var mı? Hepsine eşit miktarda bir mermi dağıtacağım arkadaşlar. Mesafe de ortalama eşit sayılır. Buradan bakın şu Merso zaten kendini belli etti. Neyse. Evet şöyle biraz uzak duralım biraz. Şimdi gelelim arkadaşlar. Biraz daha makinalı tüfek, biraz daha e, birer şarjör mü atalım? Evet, şunlardan birer şarjör atalım. Bir şarjör de bu da iptal oldu arkadaşlar. Arkasından bir şarjör mermi de bunu attık ki bu gümlede. Ondan sonra bunu zaten atmıştık. Dur lan, diğeri yanıyor lan. Hayır, o, sana ne oluyor? Evet, hepsi de alayı da gümlüyor arkadaşlar. Lan nasıl kıydım ben bu Mersolara? Ne kadar kötü biriyim ben de bilmiyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar söylemiş olduğum gibi video altına tabii ki e, öncelikle like'larınızı bekliyoruz ve e, yorumlarınızı bekliyorum. E, bakalım siz e, hangi araca karar vereceksiniz? Bu arada beni Instagram, Facebook gibi de sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Instagram arkadaşlar Foraliforo birleşik bir şekilde, evet Foraliforo yazmanız yeterli. Onun dışında Facebook'ta aynı şekilde Foraliforo olarak beni bulabilirsiniz. Evet değerli kardeşlerim, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Foro Games kanalına hala